Cengiz Çınar, Kahraman Mehmet, Deniz, Yeliz Karakuş, Mete Altun. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim de Mete'lidir. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Paşanın kümesindeyiz. Bir tane kaçak geldi. Bak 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 bak, bak bir, bir tane, bu taklacı şu mu? He? Şu mu? Gördüm tamam. Tamam tamam gördüm. Gördüm gördüm. Geliyor. Aslında muhabbet sohbete dalmıştık da. Kral da burada. Ani bir kaçak geldi. Nereye gitti o? Paşa? He? Arka tarafa mı geçti?
Kuşlarla galiba. Ha, ha geliyor abi şu.
Bu mu? Tamam gördüm. İnecek ha. O iner. Geliyor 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 geliyor. Paşa bu iner. İniş modunda bak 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 bak. Aa bak ben sana söyleyeyim güzel kuşa. İner iner geliyor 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 geliyor.
Sezgin senin ayağın çok şanslı ha.
Ben sana söylüyorum her zaman abi. Ben kaçak beni çekiyor çekiyor. Ben gittiğim her yerde kaçak görüyorum. Böyle bir şey olamaz. Kaçakçı Sezgin var burada ya. Değil mi kral? Ben yeter ki geleyim. Ben bir yere gittim mi kaçak yakalanmama ihtimali yok. Bu muydu? He? Hadi inşallah indiririz ya. İner iner. Buraya gelip duruyor. Geldi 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 geldi.
Aha Sezgin bak.
Sökük değil ama. İnecek paşa. Aa şeydir ha, Nudi'dir. Büyük ihtimalle Nudi'dir. Öyle gözüküyor. Paşa onu yalan etme. Onu yalan etme. Geliyor. Geldi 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 geldi. Ben doğru kişiyi mi çekiyorum? Doğru kişiyi mi çekiyorum? Şu değil mi? Şu mu? Abi çok kuş kaldırdın ya.
Aha bak bu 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 bu.
Bu mu?
Bak bu bu.
Ha tamam tamam tamam. Ola çok güzeldir. Güzel. Beş karış. Rahat beş karış var. İnecek inecek geliyor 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 geliyor.
Aha geldi.
Ola güzel bir kuş. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Gel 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 gel. Hadi lan hadi lan. Ula var ya yemin ederim ayağım uğurludur ya. Harbiden ayağım uğurludur. İndirir miyiz?
Bakacağız.
Abi indirsen de oradan nasıl yakalayacağız? Onu buraya çekmemiz lazım. Kuşları doyurma bari, kuşları doyurma. Gelecek çok güzel bir kuş.
Yani şeyli ha, beş karış rahat var. elli ayaklı bir kuş. Aha kaydı, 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 kaydı. Dön lan, dön lan, dön.
Döndü, dön.
O mu?
Dönecek o dumanın yanındaki bak.
Tamam. Erkek büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Bu kim paşa? Şu, şu kırmızı.
Hangisi o benim. Şeker adam.
Ha, şekeri mi?
He. Aa kıstı bak kıstı kıstı.
Kıstı, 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 kıstı. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Bir kaçak yakalayalım tekrardan ya. Geliyor, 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 geliyor. Kuş daha yeni yeni ha. İnecek, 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 geliyor, geliyor. Hadi lan. Ulan kafamı döndürdü ha, yemin ederim ha. Paşa.
Aa geldi.
O kuş buraya atacak belli zaten. Kaydı, kaydı. Dön lan, dön lan, dön lan. Döndü. Geliyor. Kısıyor, kısıyor. Bu mu?
Ha şu.
Şu kısan değil mi?
Aha.
Hadi lan. Onun ağzına tüküreyim ya.
Bayraktan mı gidiyor?
Kafamı döndürdü ha. Burası da biraz tehlikeli arkadaşlar.
Bayraktan korkuyor galiba ya.
Bayraktan mı korkuyor diyorsun? Valla bayraktan korkuyor. Doğru söylüyorsun. Kuş nerede? Bu mu?
Aa bak şu.
He?
Bak şu şu.
Ha, kaydı oraya. Bu mu?
Yok şu, şu binanın arkasına gitti.
He. Kaydı kaydı. İnişi vardı ha. Gelirdi. Dedim büyük ihtimalle gelirdi. Gelecek ama.
Aa geldi. Geldi.
Geldi değil mi? Aha geldi, bak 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 geldi. Arkadaşlar tekrardan geldi. Hadi lan, hadi lan. Aa bak yeni yeni baş kaldırıyor ha, ben sana söyleyeyim. Yeni yeni baş kaldırıyor kuş. Arkadaşlar bak geliyor. Şurada. Bu kuş buraya iner. İner mi? He? İner mi? <laughs> Şurada. Tamam yeterli. Arkadaşlar hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Kafamızın üzerinden geçti kuş. Arkadaşlar geliyor. Hadi lan, hadi lan. Çok güzel bir sabuni gerçekten. Bunu sana vermeyebilirim dişiyse. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Dişiyse işi biter. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Geliyor, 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 geliyor. Çok, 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 çok. Çok, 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 Çök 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 çök. Çök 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 çök. Aa, sökük. Harbi daha yeni yeni kafa kaldırıyor. Daha yeni yeni kafa kaldırıyor. İnecek inecek. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. İniyor iniyor. Bu sefer gelir. Bu sefer sondur. İniş. İşte uçan kuş olmasa yanında abi. Kuş gayet de keyifli uçuyor. Hafif bir yan, hafif hafif, çok hafif, çok hafif, çok hafif. Çok hafif abi. Çok hafif inişi artık yapacak. Çok. Hah, şimdi. Hadi lan. Tamam bekle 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 bekle. Dönüş yapsın gelsin. Ha burada yem olduğunu en azından öğrendi o. Dönüş yapsın. Paşa şimdi. Paşa şimdi. Şimdi. Hadi geliyor, hadi geliyor, hadi geliyor. Abi şu uçan kuşlar bak, kuş sökük ha. Daha yeni yeni patlıyor. Yavru kızması. Yeni yeni patlıyor yavru kızması arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan. Bizi ağaç etti ha. Harbiden bizi ağaç etti ha. Bayağı da inatçı çıktı. Yok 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 yok. Keşke uçurmasaydım. Keşke uçurmasaydım. Nerede abi o? He?
Ha geldi.
Nerede? Nereye gitti paşa?
Ha burada.
Ha bu değil mi? Ha tamam gördüm. Dur abi dur abi dur abi dur abi. Yavru hem de çok güzel bir yavru kızması ha. Geldi geldi geldi. Hadi lan hadi lan hadi lan. Eşek herif ya. Kısıyor ha kısıyor. Tam inecek gibi. Kulağı mı ya sabuni mi çözemedim.
Sabunu.
Ya sabunidir ya kuladır abi. Saklan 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 artık inecek. Saklan artık inecek. Belli. Yoruldu çünkü. Baya geniş uçuyor. Abi şu kuyruksuz var ya işi bozuyor ha. Bu kim? He? Ay, hadi lan hadi lan. İnecek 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 geliyor geliyor artık. Geliyor ama yanlış yere atacak belli. Çok da güzel bir kuş ha. İnşallah kuladır ya.
Sabunu.
Vallahi ben diyorum kuladır abi, öyle gözüküyor. Nerede abi? Kuş kısmıştı ha burada.
Ee, Burayı benimsemiş.
He? Değil mi? Yo benimsedi benimsedi. İnecek zaten artık belli. O burayı kesti. Arkadaşlar artık hadi lan. Hadi lan ne inatçı çıktı bu hayvan ya. Ne inatçı çıktı abi ya. Paşa inecek, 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 inecek. İnşallah o çatıya inmez ya bari. Bu sefer geliş. Bu sefer tamamdır.
Geldi.
Geldi değil mi? Tamam. İndi, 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 indi. Hadi lan hadi. Tamam geldi, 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 geldi.
Tuh onu. Sını satayım ya, böyle bir şey olamaz ya. Bu sefer inecek öyle gözüküyor. Biraz daha alçalması lazım abi. Kuş sökük.
Bayrağı sökmen lazım. Bayrak
Bayraktan da biraz ürküyor. Bak bak. Geldi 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 paşa geldi. Bak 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 bak. Ey maşallah sana, ey maşallah sana aslan parçası. Temiz bir kuş. Temiz bir kuş kayıyor eşek herif. Abi bizi ağaç etti ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok inatçı çıktı. Kaydı mı? Lan kayma lan, gel lan. Hadi lan. Hadi ya Allah. Ulan var ya buraya kadar geldin var ya, kayarsan. Geldi paşa, geldi geldi.
Geldi geldi.
Geldi geldi, bu sefer inecek belli. Geldi geldi, kıstı. Kıstı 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 kıstı. Senin bu van var ya, senin bu van. Senin bu vanı senin uçurmaman lazım abi. Ben sana açık ve net konuşayım.
Yorulmak da bilmiyor.
Abi yorulmak bilmiyor bir, ikincisi sürekli havada kardeşim ya. Böyle bir şey olamaz ki. Kuş indiremezsin ki. Onun yüzünden kuş inmiyor. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan kız.
Baksana bana geliyor lan.
Yok abi indirmiyor. Kuş indirmiyor onu. Bak o kadar keyifli uçuyor. İn, inme meyillisi anladın. Ama yok. Gitti mi?
Daha kısa.
Abi şuraya kadar geldi kuş ya. Allah aşkına ya. Arkadaşlar kuş öyle bir inatçı çıktı ki böyle bir şey olamaz yani ya. Harbi böyle bir şey olamaz ya. İner mi?
İner iner.
Öyle gözüküyor yani bir yarım saatten fazladır biz burada dolanıp duruyor. Bu kim?
Şu mu?
Bak geliyor. Senin mi bu da? Neredeydi ki o?
Yavrum abi.
He bak arkadaşlar geldi tekrardan kuş da. Artık inecek mi inmeyecek mi artık bir karar verse gerçekten. Bizi çünkü ağaç etti. Bak inecek gibi yapıyor sonra yine bizimle alay geçiyormuş gibi tekrardan yoluna devam ediyor. Resmen bizimle alay geçiyor şu an ha. Paşa da diyor iner.
İner iner. Kuş gitmiyor bir yere, uzaklaşmıyor. Senin ayağın uğurlu. Sen şimdi gidersen kuş gider.
Vallahi gider. Ha ha. Ha bir de gider ha. Ha gider mi sence?
Sen gidersen gider kuş.
Yakalamadan gitmem abi. Yakalamadan gitmem.
Bak gelecek şimdi iner.
Hadi ya Allah. Abi biz de burada çok kalabalık yaptık. İnmeme no- gayet normal. Baya yüksekte paşa, baya yüksekte hiç. Bu, bu benim sabunum. Beni verem kanser etti zaten. Geliyor böyle alıyor. Bak yine eve gitti herhalde. Bizim sabun arkadaşlar.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Daha hadi yeter ha. Hadi lan geliyor. Kıstı, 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 kıstı. Bu kuş kula galiba arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bu kuş kula paşa. Sabuni değil.
Tamam mı?
Bu kuş kula. Kulaysa da sana vermem. Ben sana net.
Sabuni.
Sana net söylüyorum bak.
Tamam.
Eğer kolaysa
Kolaysa senin olsun. Sana hediyem olsun.
sabuni erkekse yine vermem. Dişiyse de vermem. <laughs>
Bu dişiyse benim. <laughs>
Bu kuş ne olursa olsun vermem. Ona göre. Hadi lan. Harbi kuş bizi verem kanser etti ya. Şuraya bak nereye gitti ya. Bak bak bak. Bu paşa. Bence kendimizi içeriye atalım abi. Aa yakalamışsın o postayı. Ne zaman yakaladın?
Kendi gelip çıkıyor abi.
Allah Allah.
Ee, bak oradan delikten var ya, şu delikten
Bana da gelmişti camın kenarına, yakalamadım, hiç uğraşmadım. He he geliyor geliyor. Bu kim? Öbürü kim paşa? Bu kim paşa, bu kim? He?
Bura benim duman var.
Emin misin?
Ee, Şakir o. <laughs>
Kuş kaydı ha galiba. He? Kuş yere inmeden çekim yok arkadaşlar. Yere insin, ondan sonra çekeceğiz. Evet arkadaşlar, maalesef ki kuşu indiremedik. Yaklaşık bir saatten fazladır da kuşun peşindeydik. Ama her seferinde ben iki dakika şurada telefona daldım. Paşayla kral sağ olsun. İki dakika burada oturdum. Değil mi paşa?
Evet.
İki dakika burada oturdum, sağ olsunlar.
Alo.
Kuşu yalan ettiler.
Bir tanesi sen sana da.
Allah razı olsun. Evet. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.